Merhabalar. İhtiyacımız olan, hayatta ihtiyacımız olan tek şey aslında zamandır. Ve zaman hiçbir eczanede satılmaz. Oysa zaman en güzel ilaçtır. Boşuna söylememiş eskiler. Zaman her şeyin ilacıdır. Bütün taşları gün geçtikçe yerine oturtandır zaman. Zaman bizim en güzel ilacımızdır aslında. Her şeyi zamana bırakmak, her şeyi yerli yerine bırakmak. Zamanı gelince bazı söyle, sözleri söylemek, zamanı gelince bazı işleri yapmak. Zaman bizim için en güzel ilaçtır. Hepimizin hayatında boğuştuğu sıkıntıları ve dertleri var. Hayatta hiçbir insan dertsiz değildir. Her insanın gizli ya da aşikar sıkıntıları vardır. Dertleri vardır. Herkesin acısı kendine büyük gelse de hiçbirimiz kaldıramayacağımız bir acıya sahip değiliz. Yani Allah bize kaldıramayacağımız bir dert vermez. İlacı olmayan bir dert vermez. Çözümü olmayan bir sıkıntı vermez. Bir gün hepsini, dertlerimizin, sıkıntılarımızın, acılarımızın hepsinin üstüsün, üste, üstesinden geleceğimize inanıyorum. Ama nasıl? İşte zamanla. O ilaç dediğimiz zamanla bütün sıkıntılar, dertler yok olacak. Derler ya, her gecenin bir sabahı vardır elbet. Her derdin de bir ilacı, bir şifası vardır. Zaman bunu gösterecek. Belki hayatımızdan günler eksilecek ama her şeyin bir bedeli var. Bu bedeli ödeyip hayata daha güçlü bir şekilde döneceğimize inanıyorum.
Sabır güzeldir. Zaman ve sabır en güzel yoldaştır. Ve bu iki yoldaşı dost edinmemiz gerekir ki sıkıntılarımızın, dertlerimizin, sorunlarımızın üstesinden gelelim. Bakın Şems-i Tebrizi ne güzel söylüyor. Sabırlı olun. İyi şeyler bir gecede olmuyor. Beklediğinize değeceğini zaman size ansızın gösterecektir. Öyle çok şey isteriz ki bazen hayattan. Hastaysak hemen iyileşmek isteriz. Fakirsek hemen zengin olmak isteriz. İşte bazı şeyleri de bir an önce arzuladığımız şeyleri bir an önce olmasını isteriz. Oysa, oysa yılda dört mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Her şey mevsimini bekler. Sabah da gecenin bitmesini bekler. Sabır en güzel yoldaştır. Zamanın her şeyin ilacı olduğuna aslında çok güzel bir örnek vardır. Bundan bir önceki acılarını düşün. Bir önceki hayatında, ömründe yaşadığın acılardan bir tanesini düşün. Mazide kalan. Belki de çok acı çekiyordun. Belki de kendin de o acıyı atlatacak gücü göremiyordun. Acın o kadar büyük ki, acın o kadar derin ki bu acı nasıl geçer diye düşünüyordun belki bir zaman öncesinde. Zaman geçti ve iyileştin. O acıyı unuttun, o derdi unuttun, o sıkıntıyı unuttun. İşte, işte dediğim gibi zaman en güzel ilaçtır. Şimdi belki de o acını, o acına üzüldüğün için kendine gülüyorsun. İşte aziz dost, hayat böyledir. Önce acıtır, sonra seni yaşattığı acıyla güldürür.
Düşünsenize, beş yıl önce, on yıl önce, on beş yıl önce bir acınız, bir sıkıntınız vardı ve bunlar bu acı nasıl geçer diye kara kara düşünürken şimdi nasıl geçti diye gülümsüyorsun. İşte zaman ve sabır, bunlar bizim yoldaşımız olmalıdır. Her şeyi zamana bırakmak lazım. Çünkü zaman her şeyin ilacıdır. Şu anda bir sıkıntın vardır. Olmasını istediğin, bitmesini istediğin, yapılmasını istediğin, bir an önce bitmesini istediğin bir arzun vardır ama işte zamana bırakacaksın. Emin ol, daha önce, yıllar önce yaşadığın ve unuttuğun acılar gibi bunun da üstesinden gelecektir ve yıllar sonra sen bu acıyı, bu sıkıntını, bu derdini hatırlamayacaksın bile.